8500 yıllık geçmişiyle medeniyetlerin kesişim noktasında yer alan bu şehir, Antik Yunan efsanelerinden Roma'nın görkemine, Osmanlı'nın izlerinden modern Türkiye'nin enerjisine uzanan benzersiz bir kültür mozaiği sunuyor. Efes'in görkemli kalıntılarından Bergama'nın tepelerine, İzmir'in kimliği taşlara ve insan hikayelerine kazınmış durumda. Yolculuğumuz, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Efes ile başlıyor. 2015'te listeye dahil edilen Efes, Çukuriçi Höyük'ten Ayasuluk Tepesi'ne, dünyanın yedi harikasından biri sayılan Artemis Tapınağı'ndan Saint Jean Bazilikası ve İsa Bey Camii'ne, Meryem Ana Evi'nden görkemli antik kent kalıntılarına uzanan binlerce yıl kesintisiz yaşamın izlerini taşıyor. Bu topraklar, dinlerin, kültürlerin ve ticaret yollarının kesiştiği bir merkez olmuştur. Şimdi yönümüzü 2014'te UNESCO Dünya Mirası listesine giren Bergama'ya çeviriyoruz. Kale Dağı'nın zirvesine kurulu bu antik kent, Helenistik, Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerinin izlerini katman katman barındırıyor. Görkemli kütüphanesi, Dik Yamaç Tiyatrosu, Athena Tapınağı, Zeus Sunağı, Roma Forumları ve ünlü Asklepion Sağlık Merkezi ile Bergama, hem mimari hem de bilimsel açıdan çağları aşan bir miras. İzmir'in mirası sadece taşlarda değil, yaşayan geleneklerinde de saklıdır. Zeybek oyunları, halk müziği, boncuk işçiliği, beledi dokumacılığı, seramik ve nakış gibi el sanatları, nesiller boyu aktarılan kültürel değerlerin taşıyıcısıdır. Bu topraklar aynı zamanda düşünce tarihinin de beşiğidir. Homeros destanlarını burada kaleme aldı. Herakleitos Efes'te felsefe yaptı. Anaksagoras Urla'da öğretti. Bergamalı Galen tıbbın öncülerinden oldu. Bugün İzmir, mirasını koruma ve dünyaya tanıtma yolculuğuna devam ediyor. Efes ve Bergama, UNESCO listesinde kalıcı yerini alırken, tarihi liman kenti İzmir ve Çeşme Kalesi gibi alanlar da aday listesinde bekliyor. Kemeraltı Çarşısı ve tarihi kent merkezi ise yenileme ve koruma çalışmalarıyla geleceğe taşınıyor. Antik tapınaklardan Roma sağlık merkezlerine, yaşayan halk kültüründen düşünce tarihine uzanan İzmir, yalnızca bir şehir değil, insanlığın ortak hafızasında yer alan canlı bir hikaye. Bu topraklara adım attığınızda hem taşlara kazınmış geçmişi hem de insanların sıcacık misafirperverliğini hissedeceksiniz.